Online sınavlarda şimdi bir başka başlığımız koronavirüs döneminde sınavları online yapıyoruz. Online sınavlarda kopya yöntemlerini konuştuk. Böyle akademisyenlerimizi, profesörleri dahi şaşırtan yöntemleri bir süredir. Her üniversite kendince bir takım önlemler, tedbirler almaya çalışıyor. Bilkent Üniversitesi onlardan biri. Bilkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Abdullah Atalar da konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Uzaktan eğitim pandemiyle birlikte hayatımızda daha geniş yer tutmaya başladı. Ama eskiden de uzaktan eğitim vardı, yani açık öğretim ve uzaktan eğitim, ama sınavlar yüz yüze yapılıyordu. Sınavlar uzaktan yapılmıyordu. Şimdi sınavlar da uzaktan yapılıyor. Pek çok da aksaklık yaşadık hem eğitimde hem sınavlarda. Kopya. Bu konunun bir milli güvenlik meselesi olduğunu düşünenler oldu. Konuştuk da zaman zaman. Ne diyorsunuz? Öğrenciler hangi yöntemlerle kopya çekiyor? Nelerle karşılaştınız diye sorayım şu ana kadar. Ne tür önlemler alınacak?
Şimdi evet, bu pandemi döneminde üniversitesi öğrencisi olanların aslında şanssız tabii öğrenciler. Yani üniversite hayatlarının en azından bir yılını yaşamadılar. Daha önümüzde de epey bir süre var. Belki de daha bir süre daha yaşamayacaklar. Daha da kötüsü sanki diplomaları, onların diploması biraz daha değersizmiş gibi de bir algı var. Çünkü online sınavlarda kopya çekilir. İşte o yüzden de işte bu öğrencilere diploması o kadar da değerli değildir gibi bir algı var. Biz bu algıyı kırmak için online sınavlarımızı elimizden geldiği kadar sıkı yapıyoruz. Aslında bu öğrencilerimiz kopya çektiği için değil. Öğrencilerimizin kopya çekileceği düşünüldüğü için. Yani bu şekilde düşünülmesin diye elimizden gelen her tedbiri, aklımıza gelen her tedbiri alıyoruz. İşte ayna bunlardan bir tanesi. Şurada görüyorsunuz, buraya bir tane ayna koydum. Bu aynadan benim bilgisayarı da görüyorsunuz aynı zamanda. Yani bir öğrenci bilgisayara elini dokunduğunda mesela direkt şeyde görünmüyor ama bu görüyorsunuz aynadan görünüyor. Şimdi bizim sınavlarda sınav soruları ekrana çıkacak. Öğrenciler daha uzakta, elleri görünecek şekilde, telefonları da kenarında durmak üzere her şeyleri görünecek. Sınava soruyu ekrandan görecekler, kağıda yazacaklar. Sonra da sınavın sonunda da telefonlarıyla scan edip sisteme yükleyecekler. Biz o telefonlarını da kaydediyoruz önceden. Yani hangi telefonla çekildiğini de daha önceden kaydediyoruz.
Nasıl kaydediyorsunuz telefonu?
Böyle Sınav başlamadan önce öğrenciler telefonla bir şeyin fotoğrafını çekiyorlar ve kendi fotoğraflarını bir selfie çekiyorlar, sisteme ekliyorlar.
Ya
Hemen ardından da aynı telefonla sınava giriyorlar. Yani
WhatsApp'tan falan mı atıyorlar bunu hocam? Nasıl oluyor?
hayır, hayır. Bizim bir e-posta adresimiz, her sınav için bir e-posta adresimiz var. Oraya yolluyorlar. Dolayısıyla kamerası da, daha doğrusu cep telefonu da sisteme kaydediliyor. O telefonla çekilen şeyler kabul ediliyor. Cevaplar kabul ediliyor. Başka tedbirlerimiz de var. İşte sorular tek tek çıkıyor ekrana. Soruları ekrandan yazıyorlar. Bakarak ekrana bakıyorlar. Ekrana baktıklarını görüyoruz ama ellerini görüyoruz. Elleri başka bir şeyle meşgul değil. Aynadan da hani çevrede başka şeyler var. Mesela bakın benim burada bir ikinci ekranım var. O ikinci ekran aynadan görünüyor ama ayna olmasa görünmeyecek.
Tamam. Ses duyuyor musunuz o anda? Duymuyorsunuz ses.
Tabii tabii sesleri de, tabii mikrofonları da açık o sırada.
Ha, mikrofonlar da açık. Yani yan taraftan birisi cevabı okursa falan onu da duyuyorsunuz.
Tabii. Yani birisi fısıldasa falan onlar da duyuluyor. Fısıldansa bile duyuluyor. Bütün bunlar da kaydediliyor. Şimdi %100, %100 değil tabii ama biz elimizden gelen bütün teknikleri kullandık. Bu teknikleri yani mesela Google teknoloji devi ayna kullanıyor işe alırken yapılan mülakatlarda. Veya ProctorU diye bir profesyonel sistem var. İşte online sınav yaptırmak için insanlar onlara paralar veriyor. Onlar da ayna istiyorlar. Biz bir yazılım kullanmayı tercih etmedik. Çünkü yazılımların hepsinin karşı tedbiri var. Hem de Türk malı, Türk ekonomisine de bir katkımız olsun. Bir aynalar yaptırdık. Bu aynalar da şöyle görüyorsunuz. İşte A4 büyüklüğünde bir ayna ve altında da böyle açısı ayarlanabilir bir şey var. Buraya koyuyorsunuz. Sonra aynayı buraya yerleştiriyorsunuz. Aynayı ayarladığınız zaman da kendi ekranını gösterebiliyorsunuz. Ayrıca şöyle civarı çevirip odanın içinde ne var ne yok hemen çok kolay da gösterilebilir.
Öyle bir talebiniz oluyor mu öğrencilerden? Yani mesela diyelim karşıya bir tahta koydu, bütün soruların cevaplarını oraya yazdı, orayı görebilir. O aynı
Bir kere bizim sınavlarda hiçbirinde böyle ezberlenmekle sorular sorulmuyor. Mesela çoktan seçmeli sınav zaten bizim üniversitede hiç yok. Hep böyle nasıl, neden sorularının cevaplarını istiyoruz. Ne, kim filan gibi sorular zaten.
yoruma dayalı cevaplar istiyorsunuz biraz daha.
Evet, yani düşünerek, bilerek yapılan. Dolayısıyla bizim öğrencilerin kopya çektiğini ben hiç zannetmiyorum. Ama böyle bir algı olmasın diye çok sıkı sistemler kurduk.
Bir onur yemininden söz ediliyor hocam Bilkent.
Tabii o yemin de bunun bir parçası. Bu Amerika'daki üniversitelerde çok kullanılan bir metottur.
Nedir o?
Bizim basılı, ben Amerika'da okurken bizim basılı sınav kağıtlarımız vardı. Onun üstünde bu yemin vardı. Altına imza atmadan sınava başlamazsınız. Biz onu da kullandık. Bu zaten üniversitemizde kullanılan bir metottu. Normal zamanda da yani yüz yüze sınavlarda da kullanılan bir metottu. Bazı hocalarımız kullanıyordu. Şimdi bazı hocalar mesela çift kamera da kullanıyor. Hani bir kamera burada, bir kamera da biraz daha uzakta, odanın içini gösteren bir kamera. Ama her öğrenciden çift kamera istemiyoruz. Onun yerine bir tane ayna yolladık. İşte 11 bin öğrencimize birer ayna yolladık.
11 bin ayna mı yolladınız öğrencilerinize?
Evet, 11 bin ayna yolladık. Bu aynalardan hatta kırılanlar olmuş. Onları da yenilerini yolluyoruz. Hem de bu pandemi süreci bitince de güzel bir ayna aslında. Onların pandemi hatırası diye saklayabilecekleri bir ayna.
Hakikaten önemli bir hatıra. Yani eğitimi bu aynayla tamamladık diye saklayıp çocuklarına da gösterebilecekleri.
Evet. Evet, evet. Yani biz sınavlara bu aynayla girdik diyebilirler. Mezun olduklarında da iş mülakatlarında biz sınavlara bile aynayla girdik diyebilirler. Bu onlar için iyi bir şey.
Öğrencilerin işi zorlaştı mı sizce? Çünkü bize tepki de gösteriyorlar öğrenciler kopyayı konuştuğumuzda. Ya kopyayı konuşuyorsunuz ama biz o kadar
Evet. Çok, çok haklılar, çok haklılar.
online eğitimde verimsiz geçiyor ki diyorlar.
Öğrenciler çok haklı.
Buyurun.
Öğrenciler hakikaten çok haklı. Çok şanssız buluyorum tabii öğrencileri. Bu dönemde üniversite öğrencileri oldukları için. Ne yapalım ama yani işte hepimizin başına geldi bu durum. Ben onların kopya çektiğine hiç inanmıyorum. Ama öyle bir algı olmasın diye böyle tedbirler aldık.
Verimlilik düştü mü hocam biraz? Buna dair bir çalışma var mı? Yani online eğitimde ne kadar düştüğüne ilişkin?
Aslında online eğitimde öğrencilerin katılım oranı daha yüksek oldu.
Hı hı.
Çünkü aslında evlerinde oturuyorlar. Yapacak daha iyi bir şeyler de olmuyor. Ne bileyim biz geç saatlerde mesela seminer yapabiliyoruz. Gece 9'da seminer yapabiliyoruz. Çünkü Amerika'dan birisi onların saatine de daha uygun. Amerika'dan birisi geliyor. Normalde gel Türkiye o kadar uç gel burada seminer ver git yerine. Seminer verir misiniz bize diyoruz. Memnuniyetle diyor. Çok sayıda seminer oluyor şu anda. Aslında bunu da yeni keşfettik. Böyle bir şeyler olabileceğini. Şimdi bu şey gitse bile bu koronavirüs bir gün inşallah başımızdan gidecek. Gitse bile bu Zoom gibi şeyler kalıcı oldu. Yani birçok şeyimiz bununla yapıyoruz. Bunun çok daha güzel olduğunu gördük. Eskiden küçümsüyorduk bu işleri. Olmaz diyorduk. Fakat şimdi denedikçe öğrendik. Aslında çok iyi dersler de verilebiliyor.
Ama tabii derslerin canlı olması lazım. Böyle videoyla ders olmaz. Daha evvel kaydedilmiş bir şekilde ders verilirse olmaz. Hocanın canlı olduğunu öğrencinin hissetmesi lazım ve soru sorduğu zaman hocanın ona cevap verebileceğini bilmesi lazım. Böyle daha evvelden kaydedilmiş videolarla eğitim olmaz.
Evet.
Bu fark ettiğimiz bir şey yani.
Yani o zaman bir takım dezavantajlarıyla birlikte aslında avantajlarını da gördünüz.
Yok, avantajları da olduğunu gördük. Tabii ki yüz yüze eğitimin yerini tutamaz. İnşallah gittikten sonra öğrencilerimiz kampusa gelecekler, hocalarıyla sınıflarında buluşacaklar.
Ama bu öğrendiklerinizi de o yüz yüze eğitim döneminde artık bundan sonra da belki seminerler noktasında devam ettireceğiniz bir alışkanlık oluştu.
Tabii tabii birçok şeyde devam ettireceğiz. Mesela ben geçenlerde gece saat 10'da öğrencilerime problem çözdüm. Normalde yapamazdık yani.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz Abdullah Atalar efendim katıldığınız için. Öğrencilerimiz için de hakikaten zor bir dönem. Umarız atlatalım kısa süre içerisinde. Sağ olunuz efendim.